Ah!
Ulan nasıl bu kadar salak olabiliyorsun ha? Nasıl bu kadar bayat bir numarayı yutabiliyorsun? Kız sana 1000 tane kur yapıp seni kendine aşık ediyor. Sonra da hastayım, ölüyorum diyor. Sen de safkan bir sazan gibi atlıyorsun hemen. Abi bu kıza para verelim de tedavi ettirelim diye. Sonra ne olacaktı? Biz parayı verecektik. Polis de bizim gizli hesaplarımızın yerini öğrenecekti. Ulan bir çocuk bile yutmaz be bu numarayı. Yazıklar olsun sana Boncuk. Ben de seni çetenin en zeki, en aklı başında adamlarından biri sanıyordum. Biz tam karanlık işleri bırakıp, çeteyi dağıtıp, kendimize normal hayatlar kurmayı planlarken sen bizi hapislerde çürütmek mi istiyorsun lan? Hepimizi yakmak mı istiyorsun?
Abi, ben nereden bileyim veterinerdeki kızın polis olduğunu?
Bileceksin abicim, bileceksin. Biraz akıllı olup gözlerini dört açıp kimliğinden, niyetinden emin olmadığın hiç kimseyi bizim sınırlarımızın içine almayacaksın.
Tamam, anladım abi.
Biz tam 3 yıldır polise tek bir açık bile vermeden tüm şehre hükmediyoruz. Bakkala bile giderken yerin dibindeki tünellerden geçip ambulanslarla seyahat ediyoruz. Adamlar kapımızın önünde 24 saat nöbet tutuyorlar. Ama yine de bizim tek bir açığımızı bile yakalayamadıkları için deli oluyorlar. Ama beyefendi ne yapıyor? Bir polisi alıyor, Truva atı gibi kalemizin orta yerine dikiveriyor.
Abi, yarım saattir Dil yengenin yanında çete filan diyorsun. Sonra bizim gizli tüneli ambulansı filan söyledin.
İdil her şeyi biliyor abicim. Dün gece anlattım her şeyi.
O öyle mi? Aramıza hoş geldin yengecim. Ah.
Artık aramız diye bir şey yok. Ben dün gece İdil'e bir söz verdim. Bıraktım bu işleri. Yani siz de bıraktınız. Bundan sonra geçmişi unutup sadece geleceğe bakacağız.
Emredersin abi.